Selamlar arkadaşlar. Bugün talep ettiğiniz üzere pullover hareketini inceleyeceğiz. Hemen videoyu izliyoruz. Pullover genellikle bir dumbbell kullanılarak ya da barbell kullanılarak yapılan bir egzersizdir. Göğüs, latissimus dorsi ve serratus anterior kasları çalıştıran mükemmel bir egzersizdir. Ne işe yarıyor? Pectoralis major dediğimiz büyük göğüs kasını ve aynı zamanda latissimus dorsi dediğim şu yan kaslarınızı aktif hale getiren bir egzersizdir. iki. Göğüs kafesi esnekliğini ve solunumu iyileştirir. Özellikle interkostal dediğimiz kaburgalar arası kaslarını yukarı doğru esneterek, yani genişleterek solunum kapasitesini arttırır. Üçüncü olarak omuz mobilitesini arttırır. Çünkü pullover hareketi omuz ekleminin tam hareket açıklığını kullanarak çalışır. Dördüncü olarak serratus anterior kasını güçlendirir. Bu kas omuz sağlığı ve postür açısından kritik öneme sahiptir. Ben genelde pullover hareketini göğüs gününe koyuyorum. Tamamen geçmişten gelen bir alışkanlık. Peki sen hangi güne pullover hareketi yapıyorsun? Yorumlara bekliyorum.